Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Lider Fonlar serisiyle karşınızdayım. Bu ayki performans %7,73 geldi. Her ayın 25'inde yayınlamış olduğum bir seri, Lider Fonlar serisi. Tefas'ta işlem yapan fonlar içerisinden türünde beğenmiş olduğum, performansını beğenmiş olduğum fonları sepet oranların neticesinde değerlendirdiğim bir seri. YouTube mecrasında tek bir seri. Olabildiğince şeffaf bir anlatım ile, bir portföy ile sizlere fon yönetimi nasıl yapılır hakkında değerlendirmelerde bulunuyorum. Bu tarz bir seriyi mutlaka arkadaşlar destekleyiniz. BEFAS'la ilgili hazırlamış olduğum bireysel emeklilik örnek portföy, model portföyündeki performans serisini sonlandırdığımı biliyorsunuz. Çünkü onca emek, izlenen sayısı çok az. İzleyen arkadaşlardan güzel geri dönüşler alıyorum. Performansları da çok güzel ilerliyordu. Ancak maalesef yine de izlenme sayısına göre beğenileri mutlu etmedi beni. Açıkçası bir emek harcıyorum. Karşılığında bir beğeni, bir yorumla geri dönüş dahi olmaması bu hususta beni de kırdığından dolayı da o seriyi sonlandırdım. Lider Fonlar serisinde de sizlerin destekleri olduğu sürece devam edeceğim. Aksi takdirde tamamen katıl bölümü ile buranın anlatımına devam edeceğim. Bu hususta sizlerin geri dönüşleri bu serinin devamlılığı için çok çok önemli olduğunu tekrar belirtmek isterim. Hemen şöyle bu ayki performansla ilgili biraz konuşalım. Daha sonrasında biraz piyasa analizi, arkasından da yeni bülten hakkında bilgi vereceğim. Hisse senetleri portföydeki oranı oldukça azdı. Buna rağmen güzel bir performans yazdı portföy. Yerli hisse senetlerinde çok ciddi ataklar var arkadaşlar. Artık bu süreç bir dinlenmeye gidebilir. Bunun temkiniyle beraber hisse senetlerinde oranları azaltıp emtialarda ciddi miktarda yüksek seviyede portföyde yer almakta. Uzun zamandır da emtia ağırlığı yüksek durumda. Burada TCA, KUT ve OTJ. Bu fonlarda da oranları değişken. Kıymetli madenler fonu olduğundan dolayı mesela KUT'un arkadaşlar bir kısmında gümüş var. OTJ'de platinyum da var. Mesela bu yönleriyle daha farklı türdeler. Bir de ziraat portföyün altın katılım fonunu eklemiştim. Emtialardan fena sayılmayacak bir performans oldu. Bunu da belirtelim. Burada değişken fonları görmektesiniz. TPF fonu kıymetli bir fon. Risk seviyesi oldukça düşük. Bakın 3 olarak görülüyor ve bir günde satış yapabiliyorsunuz. 1.30'dan önceki satış emriniz akşamında tamamen Artık kapatılıyor ve ertesi gün hesabınıza geçiyor ödemeniz. Güzel bir dağılımı var bu fonunda. Riski düşük bir fon. Tabii ki arada volatil hareketleri var ama %38'lik bir performans düşük bir risk grubuna göre beğenmekteyim. Orta vadede bir yaklaşım gerektiriyor mutlaka. Hemen altında yine KRF portföy birinci değişken fonunu görüyorsunuz. Yine risk seviyesi üçgen %78'lik bir performans geldi yıllıkta. Altında ise FIBA portföy çoklu varlık değişken fonu valör satış süresi yine bir gün ve arkadaşlar bundan da %80'lik bir performans var. Yıllıkta içinde hisse senedi biraz ağırlığı var. Bu noktada riski daha yüksek olduğunu belirtelim bu fonun. Yabancı hisse senetlerinde de oranlar düşüktü arkadaşlar. Sadece %5 oranına sahipti portföyde. Bu hususta da yabancı borsalarla ilgili de bir değerlendirmede bulunacağım. Bu tarafta ise karma fonların olduğu bölümde ise portföyde %10 oran vardı. İş portföyün yenilenebilir enerji fonunu da burada eklemiştim. Güzel bir performans geldi. Aylıkta %15. Bu fonun yıllıktaki performansı ise sadece %40 olduğunu görüyoruz. Yabancı fonlarda performanslar haliyle zayıf. Yerli borsamızda ciddi ataklar gelmişti. Evet arkadaşlar, bir değerlendirmede bulunmuş oldum performansla ilgili. Hemen şöyle piyasa incelemesine birlikte geçelim. Öncelikle Amerika enflasyonundan bahsedelim. %7,7 olduğunu görüyoruz. Şu anki faiz politikası 3,83. Bir miktar daha ortada buluşmaları için sıkılaşma politikalarının devam etmesini bekliyorum. Geçmişte bir şekilde bakın hep bir kesişimler geliyor dönem dönem. Yine bir kesişimin gelmesini bekliyorum. Bu da bir miktar daha bir bekleme süreci anlamına gelebilir. Bunun altını çizelim. Çünkü çok ciddi paralar basıldı arkadaşlar. Bu paraların çok az kısmını bakın erittiler. Çok ciddi pandemi sürecinde bastıkları miktarlar arkadaşlar burada iki kattan daha fazla oldu. Şu anda biraz miktarını azalttılar. Bu kadar para sürülüp %7 enflasyonlarda tutabilmek de marifet aslında. Bunu da faiz politikalarıyla gerçekleştiriyorlar. Bizimkinin tam tersi. %85 enflasyon var. %10'luk faiz politikası uygulanıyor. Şu anda farklı bir yaklaşım içerisindeyiz. Bu farklı politikaların neticesinde kredili işlemlerin artmasının da önünü açılmış oldu. Bu da borsamıza tabii ki katkı sunuyor. Ancak bu şişkinliğin çok sert düzeltmeleri olabilir. Bu hususta da bir uyarıda da bulunmak istiyorum. Tabii ki kişisel görüşlerimi anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki böyle bir dolar yükselişiyle beraber şirketlerimiz dolar karşısında oldukça fiyatları erimiş oldu. Bu hususta tabii ki yerli yatırımcı ile borsamızın yine belli bir miktarda tutulabilmesini de kıymetli görüyorum. Çok ucuza da yabancının eline geçmemeli. Belki yabancı hisse senetlerinin yükselmeye artık iyice teyit aldığı dönemlerde bu sefer borsamız tersi yönünde çalışabilir. Hani yabancının ilgisini uyandırmadan bu noktada da bir politikada güdülüyor olabilir. Tabii ki bir varsayımı anlatmak istedim. Bu tabii ki kişisel görüşüm sadece. Evet, şu an burada da yine dolardaki yükselişi görüyorsunuz. 2012 yılından itibaren 10 katlık bir artışı Burada BIST tümde ise bir 8 katlık artış durumu var. Aslında dolardan daha bile aşağıda kalmış. Ya daha yakın dönemlere gelince bir miktar daha fazla dolara göre atağının olduğunu görüyoruz. Aslında çok büyük bir ayrışma yok. Sadece dolar fiyatlanmaları gerçekleşmiş oldu aslında borsamızda. Bunu da belirtmek isterim. BIST 100 teknikteki grafiğinde biraz daha detaylı anlatmak istiyorum. Bakın çok uzun zamandır bir rally görüntüsü sunuyor bizlere. Burada Bollinger seviyesinden de uzaklaşma var. 8. pozitif mumu yaktı. Bakın 9. mükemmellerden sonra 9. mükemmel mumlardan sonra bir düzeltme süreçleri geliyor. Yine arkasından bir Bollinger seviyesine doğru bir düzeltme süreçleri gelebilir. Bu uyarıda bulunmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden yine BIST 100 noktasında temkinli olmaya devam edeceğim. Dolar bazında da şöyle hemen grafiğe bakalım. Dolarda çok uzun zamandır bir baskılanma süreci devam ediyor. Haftalıkta Bollinger seviyesinin üzerinde. Hemen günlüğe de baktığım zaman yine burada MA55 ve bulut üstünde bir süreç var. Bu baskılanma süreci burada güçlü bir destek görüntüsü. Yine haftalıktaki güçlü destek görüntüsü itibariyle artık bu bölgeden yukarı yönde atak yapmasını dolarda da beklemekteyim. Hemen şöyle altının onsu ile devam edelim anlatıma. Altının onsunda ikili tepe geldiğini daha öncesinde Twitter'dan duyurmuştum 8 Mart tarihinde ve önemli bir geri çekilme süreçleri gerçekleşti. Bu hususta da bir tepki gelmiş durumda. Bakın tepki yaptığı yer burada EMA 377 seviyesine yaptı. Daha ilk tepkiler hatta burada bir 9. mumu yaktığını, bir miktar daha düzeltme ve dinlenme süreçleri şeklinde olabilir. Ancak kıymetli görüyorum ons altındaki süreci bir miktar bekleyebilir ama gram altın için dolar çarpı arkadaşlar ons'dan biz gram altın yatırımı yaptığımız için bunların ikisinden birinden daha yakın zamanlı ataklar gelebileceği kanısındayım. Kıymetli görüyorum. Yani iki çarpandan herhangi birini negatif görmememden kaynaklı da şu anda gram altın noktasında kıymetli bir görüntü olduğunu düşünmekteyim. Yine gram altının kendi grafiğine de şöyle baktığımızda trend pozitif devam ediyor. MA55 üstü bir periyot, Bollinger seviyesi üstü bir periyot. Şu anda zaten tombulda bir bulutu olduğunu görüyoruz gram altının. Herhangi bir sorun bulunmamakta. Gümüşe de baktığımızda aynı altının onsundaki görüntü burada da bulunmakta. Bir miktar dinlenebilir. Ama artık MA55, MA144'ün kesişimi gerçekleşebilir. Yani bir gümüş rally görüntüsü. Artık atak dönemleri gelmesini bekliyorum yavaş yavaş emtia kanalında. Yabancı borsalarda anlatımı S&P ile yapmak istiyorum. Bakın S&P'de arkadaşlar bir tepki süreci söz konusu. Burada bulutun üstüne atan bir grafik bulunmakta. Bir miktar EMA 377'den kaynaklı bekletme, arkasından EMA 55'in EMA 144'ü kestiği bir süreç gerçekleşebilir. Haftalıkta da zaten EMA 55 direnç olabilir. Bu noktada biraz dinlenme, sonrasında artık kırılım şeklinde olabilir. Tam teknik günlükte oturmadı ama bu hususta bir ilk adımında geldiğini belirtmek isterim. DAX'ta da bakın çok sert bir atak. Bu kadar ciddi kısa bir sürede Bu denli bir atağın gelmesi, %20'lik bir atak geldi. 57 günde bir miktar burada dinlenip destek alıp EMA 377'den daha sonrasında ataklar çok daha güzel bir teknik görüntü sunacaktır. Bu yönleriyle de artık yabancı borsalarda ilk adımların geldiği kanısındayım. Evet arkadaşlar, bu bölümü tamamladım. Umarım keyifli, faydalı, anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Hemen yeni tercihten biraz bahsetmek istiyorum. Yeni tercihte kıymetli madenler fonu bölümü yine aynı şekilde kalacak. Burada yabancı hisse senetlerini %5'ten 10'a çektim. Ayrıca değişken fonlar %30 oranındaydı. %10'a kadar azaltıp burada yerli fon sepetinde önemli bir miktarda artış gerçekleştirdim. Sadece %5'ti, %20'ye çektiğimi belirtiyorum. Fon riskleri düşük, getirileri de daha az ama temkinli bir bölüm oluşturuyor fon sepetleri. Ayrıca listeye ekleyeceğim fonu da biraz bahsetmek istiyorum. İş portföyün orta vadeli borçlanma aracı. Gayet stabil bir kazançlılığı söz konusu. Valör satış süresi bir gün, risk seviyesinde burada 3 olduğunu görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde videoyu tamamladım. Bir husustan da bahsetmek istiyorum. Bireysel emeklilik fon bülteninde bundan sonra katıl içeriğinde bu tabloda yine yer alacak. Bu hususta detaylı bilgiyi katıl videosundan edinebilirsiniz. Ayrıca tablolara da YouTube sayfamın hakkında bölümünden ulaşabilmektesiniz. Gelecek bir fon bülteni videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.